Merhaba arkadaşlar. Bugün menümüzde ne var, ne yapıyorum? Restoranlarda nasıl diyeyim size? Yiyoruz ama ben kendim yapmaya tercih ettim evde. Pişireceğim. Tabii ki etli, kemikli. Kemiklerini ayırt edeceğim sonra ama piştikten sonra ayırt edeceğim. İskender yapıyorlar döner gibi etten. Ben bunu etten yapacağım. O döner eti gibi. Ben pek sevmiyorum. Kendim evimde yapmayı tercih ettim. Bir tane soğan, dört beş diş sarımsak, bir tane patates. Böyle düdüklüme koydum. Kemikleri de koydum. Ben bunu haşlayacağım. Piştikten sonra kemiklerinden ayırt edeceğim. Aşama aşama da sizlere göstereceğim inşallah. Şimdi ocağımın altını yakayım. Evet, yaktım ocağımın altını. Suyunu da ilave edeyim. Tuz atacağım. Bir tane soğan doğradım. Bir tane patates doğradım. üç dört diş de sarımsak. Tamam, bu kadar arkadaşlar. Başka hiçbir şeysi yok. Biraz da tuz atayım. Tuzu biraz fazla atıyorum. Kemik olduğu için. Pişe dursun. Evet arkadaşlar. Bir tane daha yarım soğanım vardı. Onu da atıyorum. Soğanları da ikiye böldüm. Ayıkladığım sarımsaklarımı da tüm hiç doğramadım. Patatesi de böldüm sadece. Bu kadar. Şimdi haşlansın, pişsin. Aşama aşama sizlere göstereceğim inşallah. Evet, şimdi bıraktım haşlamaya. Havasını aldım. Kapatıyorum düdüklümü. Evet arkadaşlar. Devamını aşama aşama sizlere göstereceğim inşallah. Evet arkadaşlar. Kemikli etlerim pişti. Pişmiştir inşallah. Pişti ya. Pişmiş. Bir bakalım. Oo, evet arkadaşlar bakın. Size de göstereyim kemiklerini. Pişmiş. Kemiklerinden ayrılıyor etler. Şimdi ben bu etleri temizleyeceğim ama sıcak. Gördüğünüz gibi çıkardım buraya. Bakın etler böyle tane tane ayrılıyor. Köpeğim var bahçemde. Kemiklerimi de köpeğime vereceğim. Tabii ki çöpe atmayacağım. Köpeğim yesin diye. Oo, çok sıcak arkadaşlar. Kemikli etiniz mutlaka vardır dolaplarınızda. Yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor gerçekten. Deneyin bir bakın.
Ben şimdi bunu temizleyeyim. Etlerimi temizledikten sonra tereyağı da tabii ki kavuracağım. Biraz bu daha yağlıymış. Bunu buraya bırakayım. Biraz daha etliymiş galiba. Bunun etini alayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın hiçbir şey de koymadım. Bir tane patates doğradım. Biraz sarımsak temizledim içine. Bir tane de soğan doğradım. Üçe dörde böldüm daha doğrusu. Doğradım derken. Arkadaşlar. Evet. Hem pratik hem gerçekten çok güzel. Hem kemik suyuyla da çorba da yapabilirsiniz kış günü. Hem sağlıklı. Tabii ki ziyan etmiyoruz, çöpe atmıyoruz. Kesinlikle kemik sularını çöpe atmayın. Siz siz olun, atmayın. Evet. Oo, bakın nasıl haşlanmış. Kendi ayrılıyor. Arkadaşlar. Oh, ama çok sıcak. Evet. Bakın içindeki iliklerine pişmiş ki. Nasıl? Ben bu eskilerin düdüklülerinden vazgeçemiyorum gerçekten. Yeniler var, yeniler çıktı ama ne olursa olsun. <laughs> Bu şu üstü sallanan düdüklü yok mu düdüğü? Ben çok seviyorum. <laughs> Bırakamıyorum bu düdüklümü. Yemekleri gerçekten çok çok lezzetli oluyor. Ama genelde ben sobada pişiriyorum. Sobada yemekleri daha çok seviyorum. Güveçte. Orada pişiriyorum, orada yapıyorum. Evet arkadaşlar. Çok güzel oldular. Evet, biraz daha küçülteyim. Sıcak olduğu için yapamıyorum. Evet. Şuradan biraz daha alayım. Tavsiye ediyorum, bak deneyin. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Çok sıcak. Evet. Bu kadar et yeterlidir. Tabii arzuya göre siz nasıl istiyorsanız daha çok da yapabilirsiniz. Ben bu kemikleri bunun içine bir indireyim önce düdüklüye. Bırakayım. Ben bir ellerimi yıkayayım arkadaşlar. Devam edeceğim. Bayağı da yağlıymış. <laughs> Evet. Ellerimi kurulayayım. Arkadaşlar şimdi bunu bırakacağım kenara. Hemen Düdüklümü şöyle süreyim. Hemen ben bir tezgahımı sileyim. Böyle bırakmayın. Çünkü etler sıçradı temizlerken. Evet. Tamamdır. Bir almış oldum kabasını. Şimdi bayat ekmeklerimizi evde bulunan hiç araya vermeyin. Çöpe koymayın. Bayat ekmekleri kızartacağım. Doğrayacağım. Bakın şöyle parça ekmeklerinizi hiç araya vermeyin gerçekten. Küçük küçük şuraya bırakayım ben bir. Ekmeklerimizi. Bakın. Tereyağı da kızartacağım ekmeklerimizi. Pek de bayat değil ama ekmeklerim biraz şöyle küçük küçük doğradım işte, şöyle bakabilirsiniz. Evet. Ekmeklerimi doğramaya devam ediyorum. Yanına da ev yapımı turşum var arkadaşlar. Bakın daha açmadım, açacağım yanınızda inşallah. Kendim yaptım yazda. Bahçemden topladım salatalıkları. Çok güzel oluyor gerçekten. İnşallah yaz gelir. Bahçeme salatalık dikerken, <laughs> çapa yaparken, sularken inşallah bol bol çekim yaparız. Görürsünüz. Ekmeklerimizi de doğradık. Evet. Ben şunu da doğrayacağım. İki kişiye. İki kişilik tam. Çok güzel. Bir akşam yemeği. Ağır falan sanmayın. Ağır falan olmuyor yemek. Çok güzel. Evet, ekmeklerimi doğradım. Yeterli bence bu kadar. Bu ekmeğim kaldı. Bunu da poşetime koyayım. Evet. Arkadaşlar şimdi tavamızı, yağımızı koyalım. Evet arkadaşlar. Tavama tereyağımı koydum. Has tereyağı. Margarin falan başka yağ koymadım. Evet. Şimdi erisin. Hemen ekmeklerimi atacağım içine. Kızartacağım tabii ki ekmeklerimi.
Tereyağı bir başka oluyor. Gerçekten arkadaşlar. Buzluktan çıkardığım için biraz zor eriyor. Erir ama. Erisin, yağ ısınsın. Evet. Gördüğünüz gibi. Aşama aşama hepsini size göstereceğim inşallah. İskender'e benziyor. Kemikli eti haşlıyorum. Tiftidiyorum. Bayat ekmeklerimi dilim dilim doğradım. Sonra kızartacağım. Sonra tabii etlere geri geçeceğim. Onu da size göstereceğim. Tereyağı olduğunu gördünüz mü arkadaşlar? Doğal tereyağı işte. Evet, doğramış olduğum ekmeklerimi de içine yavaşça bırakıyorum. Evet. Bayat ekmekleri de gerçekten güzel oluyor. Evet. Bakın. Hemen de sordu yağını. Gördünüz mü? Fark ettiyseniz hemen sordu. <laughs> Hiç yağ kalmadı tavamda. Ama yağ koymayacağım başka. Çok yağlı olmasın, ağır olmasın diye. Çünkü şimdi birazdan ete de yapacağım. Tereyağı çünkü ağır olur. Bu kadar tereyağı yeterli bence. Kızartmaya devam edelim. Sonra alacağım. Hı. Kızarsın. Güzelce. Biraz da tuz atayım. Evet, tuzumu da ilave ettim. Ekmek tuzsuz olmasın diye. Tuzsuz bir hayat düşünemiyorum. Sağlıksız diyorlar ama tat bulamıyorum tuz atmayınca yemeklerime. Evet. Bakın kızarmaya başladı ekmeklerim. Kızarsınlar. Biraz daha istiyorum kızarmalarını. Evet. Çok da güzel kızarıyorlar. Mis gibi de tereyağı koktu. Keşke kokuyu da alabilseydiniz. Çok isterdim gerçekten.
Evet, biraz daha istiyorum kavrulsun. Evet. Bilmiyorum kamerada nasıl görünüyor arkadaşlar ama gerçekten kavruluyor. Bakın kavruluyor yani. Evet. Biraz daha kavrulsun. Ekmeklerimi tabağıma alacağım. Yeterlidir. Kızarmış oldular. Bakın. Çok da güzel kızardılar. Bayat ekmekler. Hem değerlenmiş oluyor. Hem çok güzel nefis bir yemek. Evet. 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 Tamamdır. Şimdi etlerimi boşaltıyorum. Kestiğim etlerimi yapmıştım fırına. Evet. Evet. Bakın. Şöyle tuz atayım biraz. Etlerimi tertemiz etlerim gerçekten. Tuzunu da ilave ettim. Biraz karabiber. Fazla da baharat kullanmak istemiyorum. Biraz kırmızı biber. Eti et olarak pişirelim diye. Tabii lezzetini alalım. İster siz de öyle yapın. Evet. Gördüğünüz gibi. Etlerimizi nefis nefis nefis. Ekmeklerimi şöyle gelsin. Tabii ki yanına domates, biber de yapacağım şimdi birazdan. Onları da hazırlayayım hemen. Etlerim kavrulsun kendi yağında. Hiç yağ falan koymadım. Baktım ekmeğim de yağlı. Tereyağı koymadım. Üzerine de olsa dökeceğim arkadaşlar. Tereyağı. Domatesimi aldım.
Evet. Koyuyorum. Evet. Etimi suyunu kapattım. Etim de oldu. Bakın. Gerçekten nefis oldu arkadaşlar. Of of of. Yolunuz düşerse buyurun gelin, bekliyorum. Herkese kapım açık. <laughs> Nefis oldu. Gerçekten çok güzel. Of of. Yeme de yanında yat. <laughs> Değil mi ama? Çok güzel oldular. Evet. Hemen domateslerimi. Bakın arkadaşlar, domateslerimi de böyle yapacağım. Görebilirsiniz. Kış domatesi tabii ki yaz domatesleri değil. Yeterlidir bu kadar. Yanına da biber hemen. Evde yazdan topladığımız biberlerimiz vardı. Hemen onları da şöyle koyacağım. Bakın. Biberlerimi de böyle bıraktım. Hemen ocağımın altını yakıyorum. Evet. Birazcık tereyağı attım içine. Bakın şöyle elime koyuyorum arada. Tekrardan yeterlidir bence. Yeterlidir. Biraz daha da koysam olur. Şimdi biraz daha koydum. Domates için. Çatalım alayım. Çatal almamışım, kaşık almışım. Evet. Tereyağı da domateslerimizi de yapıyorum. Bakın şöyle hiç bozmadım. Şunlar hep tereyağı gördüğünüz gibi.
Koyuyorum. Tavamı da hiç değiştirmedim. Şimdi yağında yapmak istedim. Etimi ekmeğimi kavurdum tavada. Başka bir tavada kullanmadım. Evet. Biberlerimi de göndermek istiyorum. Bu arada tereyağlarım da yanıyor. Güzel oldu. Evet. Az bir de tuz ilave edelim. Az bir şöyle üzerine. Çok az. Fazla atmıyorum. Çünkü ete de attım. Ekmeğe de attım. Yeter mi diye hiç bilmiyorum. Biberlerimi yıkayayım. Azıcık yağını da kavurayım. Ben mutfağımı topluyorum. Kalabalığı sevmiyorum. Toparladım. Domateslerimi göndereyim. Gördünüz mü? Közlenmiş gibi oldular. Biberlerim gerçekten çok güzel oldu da. <laughs> Biberlerimi de gönderiyorum. Evet. Oldu. Bitti mi? Tabii ki bitmedi. Böyle turşu ve yoğurt koyacağız. Evet, bakın biraz daha ekliyorum. Tereyağlar yandı bu arada. Biberlerimizi alalım. Biraz sunum yapayım hele. <laughs> Bakalım beğenecek misiniz? Evet. Hı. İlla ki gidip de yeşil biber almanıza da gerek yok. Kuruttuğunuz biberlerinizi haşlayın. Yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor gerçekten. Evet. Gördünüz mü? Domateslerimi. Evet. Domateslerim de oldu. Bakın. Evet. Gördünüz mü? Çok da güzel oldular.
Olsun. Şu kabuğunu da alabilirim. Bak yeni kalktı. Kabuğunu alayım. Gerçekten çok güzel oldu. Bunu dökmeyeceğim üzerine maalesef. Çok yandı, karardığı için bunu kullanmayacağım. Artık bitti. Üzerine isterseniz yağ, isterseniz salça da dökebilirsiniz. Ama ben sevmediğim için ben dökmüyorum. Bakın. Gördünüz mü? Bakın böyle. Evet. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi yemeğim hazır. Yaptım. Şimdi turşumu açacağım. Bıçak yardımıyla açayım. Çünkü yazdan kapatmıştım. Zor oluyor arkadaşlar. Evet. Haydi bismillah. Of. Bakalım mı be? Bir yiyelim mi? Hmm. Kütür kütür. Bakın. Yazdan bahçemden toplamıştım küçük küçük. Of. Yenmez mi arkadaşlar şimdi bu yemek ya? Ondan sonra da kilo alma diyorlar. Gel de alma. <laughs> Gerçekten çok güzel oldu. Harika oldu. Yeterlidir bu kadar turşu. Şu elimdeki yarımını da yiyeyim. Evet. Biraz da yoğurt koyayım. Yoğurt koyayım arkadaşlar, pardon. Yanına. Yemeğimiz hazırdır. Evet. Evet. Yoğurdum da hazır. Koydum. Yemeğim hazır. Turşum hazır. Yoğurdum da hazır. Tabii ki üstelik neyimiz var? Olmazsa olmazımız bizim kompostomuz var. Kayısı kompostomuz. Hemen ondan da koyuyorum. Onu da size göstermek istiyorum.
Evet. Evet. Kompostomu da koydum. Bakabilirsiniz. Göstereyim onu da size. Bakın. Kesinlikle bir boya, yani bir katkı bir şeysi yok. Kendi rengi. Yazın kuruttuğumuz kayısılar. Yazın yaptığım turşu, yoğurdum. Tabii ki kendim yapıyorum. Bu da yemeğimiz, bugünkü menümüz. Çok güzel. Bize afiyet olsun. İyi akşamlar. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar, güzel yorumlarınızı. Çok çok teşekkür ederim. Hepinizin yorumlarını da tek tek okuyorum. Gerçekten çok mutlu oluyorum. Destekleriniz için çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah böyle devam ederiz. Çoğalırız, daha da çoğalırız.